Beyler, cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdik biraderim dedik ki mizahsal solo hashtag 1, hashtag 2, hashtag 3, bu şekilde bunun başlığını koyduk. Kapak resminde bunun başlıkları bu şekilde olacak ve bugün ikinci videomuz ile karşınızdayım beyler. Şimdi gidiyoruz eski ırkımdan 15 tane Karus biraderimi Bovul il sınırları içerisinde bir güzel satırlıyoruz, kesiyoruz ve görevimizi yapıyoruz. Ama kardeşim bu böyle kuru kuru olmayacak. Bakın beyler, bunun başlığı boşuna mizahsal değil. O yüzden bugünkü bürüneceğimiz mizahsal rol ne biliyor musunuz? Beyler, bugün bir semt çocuğuna bürünüyoruz ama unutmayın bizim ince bir çizgimiz var. Kesinlikle çok ince bir çizgimiz var. Küfür yok, hakaret yok, argo yok ve bu şekilde bugün bu ikinci videoda mizahsal bir semt çocuğu izleyeceğiz. Hazırsak o zaman başlayalım. Aga semt olmuş tiryaki, göz göze geliriz illaki diyoruz ve bowl'a giriyoruz. Beyler, mizahsal girişimizde yaptığımıza göre şimdi bakın hedefimizden hemen bahsetmek istiyorum. Beyler, amacımız oyunu sömürme politikası adı altında günlük Bowle 15 kill quest görevini tamamlayarak her gün bunu düzenli olarak yaparak ve bu şekilde karakterimizin mitril setini çok free ve bedava fiyatlarda, yani fahiş fiyatlara biraderim karakterimizin üzerine eklemek olacak. Amacımız bu ve bunu yaparken biz bunun içine bir de challenge'lar, zorlaştırmalar ekliyoruz. Bakın hem solo yapacağız bir, hem mizahsal yapmaya gayret edeceğiz iki. Bununla beraber eğlenmek en büyük önceliğim ve hedefim ve bununla beraber beyler yeri gelecek elime 7 DV takacağım, 9 MD'yi çıkarttığımı düşünün. Bununla beraber bir de Cleaver 8 takacağız, oynayacağız. Beyler Sword takacağız, oynayacağız. Ve bakın bu nostaljik koleksiyonlarımın yanına bir yenisi daha eklenecek. Bunu da sizler sabırla bekleyin diyorum ve bu şekilde eğlenmeyi hedef alarak oyunu oynamaya devam ediyoruz. O zaman satırlamaya başlayalım kardeşim. Agacım mahallemizde havaalanı yok ama pilot çok. Ulan bu nedir? Kardeş bu nedir ya? Bir tane mi karısı olmaz ya Altar 3'ün CZ'sinde? Vallahi isyan edeceğim şimdi ya. Şurada hem mizah yapacağız hem o... Ya kardeşim bak, yıldırmayın beni. Bana karus lazım kardeşim. Bu nedir ya? Ben gidiyorum Altar 1'e. Beyler Altar 1'e seriden geçiyoruz haydi. Kardeşim cam gibi olacaksın bu hayatta. Kıranı keseceksin. İşte aynen böyle izliyorsunuz beyler.
Ama skill kalmadı kardeşim. Bir dakika. Aga. Aga okey, sakın KS atma. Biraderim ezik skill'ler vuruyoruz. Haydi. Haydi biraderim. Düşer misin? Ve kestik beyler. Artık oyundaki politikamız şudur beyler. İlan ediyorum. Cam gibi olacağız. Bizi kıranı keseceğiz. Beyler bunun manasını şöyle düşünün, hemen yeni sahneye geçelim. Haydi. Kardeşim bak bana bak, bana bak bak. Vade gosse biraderim. Bak şimdi sana çok özlü bir söz edeceğim. Hiç salıncaktan düşen bir çocuk parka küser mi? Bana bunu bir diyesin kardeşim. Şimdi seni tovuna düşüreceğim. Sakın bir daha bowl'a gelmemek gibi bir hata yapma. Yani küsme kardeşim. Haydi. Beyler 1.75 atıyoruz buradan. Uçuyoruz bu kardeşimize çünkü bu kardeşimiz hayatının yanlışını yapıyor. Biraderim Allah'a emanetsin şu bir beyler. Ama il sınırı dışında kestik. Bunu saymıyoruz. Yani yalandan kestik beyler. NP değil amacımız tamamen 15 kili bu şekilde almak olacak. Kardeşim gelesiniz. Gelesiniz biraderim ama benim kritiğim bitti benim. Benim şu anda kritiğim bitti kardeşim. Bir dakika. Evet, aradığım kardeş geldi. Gel gelesin biraderim. Buff'ım yok, gelesin. Bir de loop açtım. Bak sen vururken bak hala R atıyorum. Umarım dalmazlar beyler. Umarım dalmazlar. Beyler bakın yapmayın. Bir semtte kavga gürültü olduğunda 3 kişi vurmayız biz. Biz teke tek kapışırız kardeşim benim. Sen ikinci kilimsin. Var mı isteyen? Atak takılarımı giydim. Kardeşim buraya gelesin. Korkmaz. Seni saldım kardeşim. Seni salmasam tamam sen yoluna biraderim. Haydi. Kardeşim 50 kuruş veresin bize diyeceğiz. Vermezse canını alacağız. Gel gelesin birader. A'da seçtim. A'da seçtim. Beyler küçülüyorum. Toz da basıyorum bakın. Çok masraflı bir görev yapıyoruz. Biz çıldırmışız zaten kardeşim. Biz zaten orasını hiç konuşmayalım. Loop yok. Eyvah eyvah. Buradan asas geliyor kardeşim. Eyvah eyvah. Şimdi Karls biraderim. Bak şimdi. 50 kuruş ver tırrek. Tırrek bak 50 kuruş ver, vermezsen canını alırlar. Kardeşim hayal gelecek bu adama. Geldi beyler. 75 attık güzel. Duratımızı da attık. Sıkıntı yok. Ya bu adamlar şimdi kalabalık kardeşim. Yani biz adeta semt basıyoruz beyler. Yani böyle de olmaz. Hiç adil değil. Döneceğim ama bu sefer en azından drakimi giymek istiyorum. Kardeşim bir turus. Çektiğin adama vuruyorum. Hop, vuruyorum. Yok beyler buradan bize ekmek çıkmaz. Kaçıyoruz beyler. Yani semt basmak kolay değil. Kaçıyorum, bu böyle olmayacak. Şş, beyler. Beyler tabii ki semt bizim ama ev kira. Biraderim gelin. 3 vs 1. Semtinizi basmaya geldim. Yeniden geldim beyler. Oo beyler bu adamlar çılgın. 1.75. Yani evet. Aynen böyle. Ey gidi beyler. Ne güzeldi ulan o bizim çocukluğumuz. Tek derdimiz tasolarımızdı. Tek hedefimiz ise aşağı mahalleyi yenmekti. Şimdi ise Bowl'da 15 kill almak kardeşim. Bakın bu size gelsin beyler. Bu 3. Kardeşim sen de 4 olasın. Haydi bizi çok da yormayasınız beyler. Haydi kardeşim. Yani orayı bas, buraya kıvrıl, şuradan dön falan yeter gayrı. Adamın da canı gitmiyor biraderim, sen nasıl bir yıkıksın?
Neden senin canın gitmiyor kardeşim? Haydi. Haydi dördüncü kilim ol. Haydi biraderim. Lütfen. Bak biraderim biz semt dedik falan dedik. Aa, böyle minörler falan gelirse bu iş burada biter beyler. Evet, hayırlı işler. Evet, hayırlı işler kardeşim. Ölüyor muyuz? Ölmek istemiyoruz. Bence ölmeyeceğiz. Şimdi arkamızdan Grausam geliyor. Eğer ki CHP'li kardeş CHP'm dönerse bittiniz. Bittiniz, alayınız bittiniz. Huh, evet, zor bela kurtulduk. Lan nereye kurtulduk? Kardeşim hop, hayırlı işler. Defans yok, çar tek yer.
You see the <laughs> no, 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 no. <laughs>
Kardeşim <laughs> eziyet, yemin ediyorum eziyet çekerek öldük beyler. Devam ediyoruz. Evet, benim güzel kardeşim Karl Z. Bakın burada beyler. Biraderim siz bilmiyorsunuz ki biz yaşamayı sokakta öğrendik. Siz ise kitaplardan öğrenmişsiniz. Şimdi bunu göstermeye geldim. Aha da gösteriyorum. Sen TP yapana kadar kardeşimiz ölür beyler. Bu kardeşimiz öldü ve dördüncü kilimizi hanemize yazdık. Duratımızı atıp böyle sağa sola böyle bakıp koşarsak bakalım ne oluyor? Bunu geçiyorum. Biraderim buradan kim düşer? Evet, bu düşer. Bir spike atalım dedik ama yok. Olmaz. O iş öyle olmaz. Yeniden dönüp vurursam ne olur? Bir turu satarız. 1.70 atarız. Atamayız ve
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Önder kaç! Önder kaç!
kaçalım beyler. Dördüncü kilimizi de aldık. Kaldık son 11 kile. Devam. Beyler, beyler bakın bu arkamda asas sürüsü var ya, sayısını falan böyle sayamıyoruz hani. Bunların hepsi beyler, bunların var ya. Aha da istedik beyler. Ben tohum atmam kardeşim. Ben ölürüm, tohum atmam. Biz erkeğiz kardeşim. Hayırdır? Devam. Evet beyler, şu anda altar 1'e giriş yaptık ve karşımızda bir biraderimiz var. Şöyle bir, şöyle iki. Kardeşim aklına gelirim, aklın gider biraderim. Öldün, satırlandın. Şimdi burada bir biraderimiz daha var kardeşim. Come on everybody. Buraya gelesin. Biraderim tohumunu attı. Rubik var. Rubik, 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 Rubik. Beyler fazla atar her zaman zarar. Beyler altar 1'e girdik. Girdik ama kardeşim tıpış tıpış altar 3'e geri geldik. Kardeşim gelin buraya. Biraderim şu bir. Biraderim sıra sende beyler. 6. kilimizi aldık. 1.75 atıyorum. Duratımı da basıyorum. Koşuyorum ama sınır ihlali beyler. Şuranın içinde olması lazım. Kesmeyeceğim, koşmayacağım. Bize bowl'da adam lazım. 6. kilimizi de aldık. Hemen şurayı öteyi de kessek mi? Aha burada adam var. Kardeşim fazla gurur iyi vurur. Beyler bu sözün anlamını bana bir diyesiniz kardeşim. Yani iyi vurur derken şimdi iyi izleyin bakın nasıl vuruyoruz.
Bakalım kime vuruyoruz, nasıl vuruyoruz, iyi mi kötü mü hep birlikte göreceğiz kardeşim. Sen öldün mesela, bu bir. Beyler onu salıp parti başkanlarına vurursam ne olur? Kardeşimiz ölür. Beyler 2 kill de buradan aldık. Duratımı attım. Bakın hala pes etmiş değilim. Buna da durat attım. Eyvah eyvah sıkıntı. Aha bu adam bir şeydi. Bu adam bir şeydi beyler. Beyler kardeşim bu da 9. Biraderim satırlandın. Beyler burada hala bize kill var. Ama sıkıntı büyük. Bu warrior da ölecek. Kardeşim sen de benimsin misin değilsin. Hemen bu tarafa dönüyoruz beyler. Kovalamaya devam. Yahu biraderim ben ne dedim? Fazla gurur iyi vurur dedim. Dedim dedim bana inanmadınız. Bakın nasıl vurduk ama 9 kill yaptık ve 10. killimize koşuyoruz. Kritiğimi erkenden bastım, yetişmem lazım yoksa yandık. Kankacım haydi bir gelesin şokvavcım. Beyler bu adam ölür mü? Ölür mü? Ölür mü? İl sınırı hop haydi bakalım kardeşim satırlandın. 10. kill beyler. Tam yani sınır ihlali olmadan şuracıkta kesmiş olduk. Çok tatlı oldu, güzel oldu. Devam ediyoruz. Beyler bu söze lütfen dikkat ediniz. Bakınız. Bir dakika şu kardeşimi bir kessem ondan sonra bir söz edeceğim. Edeceğim kardeşim, edeceğim. Hop killimi aldım kardeşim. 75 atarsam ne olur? Oo canı gördünüz mü beyler? Can birden döndü. Aman ya Rabbi şuraya döner miyiz? Beyler arkamda bir ordu var. Tohum atıyor muyuz? Kardeşim bence atalım beyler. Tek atacaklar biraderim. Tohum atalım. Tohum atalım beyler. Sözümüzü söyleyemedik. Şimdi söyleyeceğim. Bekleyin birazcık bekleyin kardeşim. Hemen söylüyorum. Kardeşim varsa kaderimizde erken yaşta kefen giymek, geri vites nedir bilmez bu deli yürek diyoruz. Şimdi saldırıyoruz beyler. Hazır mısınız? Efendim hazır mısınız kardeşim? Bakın bu deli yürek işte aynen böyle saldırıyor. Arkadan bir koyun bulduk ve koyun kardeşime şöyle 2 skill atıyoruz. 12. killimizi de alıyoruz. Çıkıyoruz. Partinin dünyadan haberi yok. Bir dakika. Durat atsak mı? Atsak. Atmayalım kardeşim. Kaçalım. Aha da döndüler. Döndüler. Deli yürek falan hikaye beyler. Beyler hele bere bakın beyler. İhanetin nedeni olmaz kardeşim. Sadece bedeli olur. Şimdi bedel ödetiyoruz. Biraderim öylesin kardeşim beyler. 13. kilimizi de aldık. Tam gaz devam ediyoruz kardeşim. Son 2 kişiye daha bedel ödeteceğiz ve videomuzu sonlandıracağız. Evet biraderim Aliço, ne yapıyorsun bakayım kardeşim? Sen o boss'u nasıl kesersin bana sormadan. Biraderim sana da bedel ödettik. Çabuk kalkasın yerine yatasın. Bak bedelin para üstü olmaz. Şu anda benden para üstü bekler gibi duruyorsun. Durma kardeşim, kalktın adamsın. Hemen küçük boss'umuzu da kesiyoruz. Beyler evet bakıyoruz ve mana devam. Evet beyler son bedelleri ödeyecek kardeşlerimizi seçtik, buradalar. Biraderim hiç böyle malis falan yiyen yok mu aranızdan? O tor bize değdi. Eyvah eyvah o tor sıkıntı. Aha da ben buradan bir isim seçtim ama şu asas sıkıntı.
Biraderim bir saniye, bir saniye, bir saniye, hop seni seçtim kardeşim kaptan. Biraderim selamun aleyküm. 1.75 atıyorum, çıkıyorum, atak kırmalıyız bu arada beyler. Ve görevimiz Mission Complete diyoruz. Biraderimize de bedelimizi ödettiğimize göre beyler artık videomuzun kapanışına hemen seriden geçelim. Evet beyler, mizahsal solo bowl 15 kill quest görevimizi, yani oyunu sömürme politikamızı bu şekilde eğlenceli bir hale getirmek için çalışıyorum ve çabalıyorum. Beyler, oyundaki maksadımız, amacımız eğlenmek, keyif almak ve ben bunları sizlere biraz daha farklı yollarla aktarmaya çalışıyorum. Bakın, bunlar benim için bir deneyim ve bu şekilde mizahsal bir role bürünerek aynı zamanda oyunu oynayarak ve canlı olarak bu sunumu yapmak gerçekten de fazlasıyla zor. Beni de zorluyor. Biz bu işlerde profesyonel değiliz beyler. Yani o yüzden sizlerin yorumları benim için gerçekten de önemli beyler. Bu videonun altına düşüncenizi, fikrinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü geri dönüş alalım ki duruma göre bunu yapalım veya yapmayalım. O yüzden beğeni atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın diyorum. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum.